Arkadaşlar, ben Mahmut Kaya. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bugünkü ilahimin adı Canı Dilden Aşık Oldum Muhammed'e. Bu tanıdık bir ilahidir. <clears throat> Canı dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Canı dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Rüyada görüştür bizi, murada eriştir bizi. Rüyada görüştür bizi, murada eriştir bizi. Mevlam sen kavuştur bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Ya Rab sen kavuştur bizi Muhammed'e, Muhammed'e.